Buyurun buyurun, karnınızı doyurun. Pehlivan lokantasına. Fırın makarna, terbiyeli köfte, Arnavut ciğer, kuzu haşlama, tavuk but, etli bezelye, patlıcan kebap, kabak, kavurma, taze fasulye, nohut, pilav, çorbalardan işkembe, tavuk suyu, bu işkembe. Buyurun işkembe. İzoglin. Muzaffer, şu tepsini verebilir misin bana? Hepsi, hepsini. Oradan kaldıralım şimdi onu. İşi bitti. Eyvallah kardeşim benim.